Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni haftalık fırsatlar videosuyla karşınızdayım. Şimdi diyeceksin ki hafta bitti, sen daha yeni video atıyorsun diye diyebilirsiniz, haklısınız da. Arkadaşlar hastaydım zaten, sesimden de anlıyorsunuzdur, hala devam ediyor ama yine şu an iyi gibiyim, sadece sesim kısık. O yüzden yine de ben videoyu çekeyim dedim. Bu arada GTA'ya ayın 17'sinde güncelleme de gelecekmiş. Güncelleme detay videosu daha tam çekmedim ama onun da sızıntıları var. Onu da çekeceğim, haberiniz olsun. Yani şu an ayın 1'indeyiz. 17'sinde güncelleme geliyor GTA'ya. Haberiniz olsun. Eğer ki bu söyleyeceğim yöntemle uğraşmak istemiyorsanız, PlayStation 4 ve PlayStation 5'ten de oynayıp para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız, gelecek olan güncellemeye de bomba gibi girmek istiyorsanız arkadaşlar benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamın linki mevcut durumda. Tüm marketlerinizi almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor, haberiniz olsun. Öncelikle bu hafta bir tık güzel şeyler gelmiş gibi. Ne gelmiş diye soracak olursanız arkadaşlar, eğer ki CEO'nuz yoksa, tamam mı? Şuraya gelin. Buraya gelin. Buradan böyle. CEO'nuz yoksa arkadaşlar, CEO ofisleri şu an %30 indirimde. Bunun içini dışını bu şekilde, hani hepsi indirimde, anlıyor. İçi dışı, hani istediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz. Önümüzdeki perşembe gününe kadar, bugün pazar günü işte, önümüzdeki perşembeye kadar CEO ofisiniz yoksa CEO ofisini almanın tam zamanı. Onun haricinde CEO ofisinde hemen size şurada oturalım ve göstereyim bilgisayardan, çünkü <coughs> göstermem gereken birkaç şey var. Bilgisayarı açtıktan sonra burada Special Vehicle Work var. Şimdi bunlar ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu görmüş olduğunuz resimdeki, şöyle fareyi çekeyim de bak. Burada resimde görmüş olduğunuz araçlar var ya arkadaşlar. Bu araçların kilidi oluyor, yani daha ucuza almak istiyorsanız diye. Eğer ki o araçları daha ucuza almak istiyorsanız, o kilitleri açmak istiyorsanız buradaki bu görevleri oynamanız gerekiyor. Ve bu görevleri şu an görmüş olduğunuz gibi 3x aktivitede. Bundan fazla bir para kazanamazsınız. Tahminimce en fazla gelse gelse 50.000 dolar gelir. Fakat güzel bir şekilde seviye puanınız eksikse, eğer ki seviye puanınızı güzel bir şekilde kasabileceğinizi biliyorum. Fakat para anlamında çok fazla bir şey beklemeyin bu görevlerde, haberiniz olsun. Onun haricinde CEO'da bilgisayardan kalkalım. Asistanın yanına gidelim. Asistanın yanında da bir tane görev var arkadaşlar. O görevde şu an 2x aktivitede. O görev normal şartlarda 50.000 dolar veriyor. Fakat şu an 2x aktivitede olduğundan dolayı 100.000 dolar bu görevden kazanabilirsiniz. Bu görevi açabilmek için asistanın yanına gelip sağ tuşa basın arkadaşlar. Aşağıda var ya, Export Mixed Goods yazıyor. Bunu oynadığınız zaman, dediğim gibi buradaki kısa görevi tamamladığınız zaman da paranızı alacaksınız. Onun haricinde haftalık meydan okumaya gelecek olursak, tüm işletmelerinizde artık ne kadar işletmeniz varsa arkadaşlar bilmiyorum. Atıyorum CEO da olabilir bu. Hani ne kadar işletmeniz varsa herhangi bir işletme olabilir. Tüm işletmelerde toplam 300.000 dolar satış yaptığınız takdirde ekstra 100.000 dolar da kazanmış olacaksınız. Haberiniz olsun. Bunu tek bir işletmeden de yapabilirsiniz. Birkaç tane işletmeden de toplam 300.000 dolarlık satış yaptığınız zaman 100.000 dolara kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Onun haricinde başka bir şey var mı diye bakıyorum.
Evet, bundan ibaret arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu videomuzu buraya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.